Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir yüksekten atlamalı sağlamlık test parkurundayız. Çok güzel bir parkur, gördüğünüz gibi büyük bir gökdelenin üzerinden atlayacağız arkadaşlar. Yüksekten atlamalı sağlamlık testini biliyorsunuz. Aşağı atlıyoruz ve arabamızın hasarına bakıyoruz ama sadece motoruna bakıyoruz arkadaşlar. Motorunun yanmaması lazım. Bugatti ailesinden Bolide'yi görüyorsunuz. Hemen yanında Bugatti Divo var. Çok güzel bir araç. Şöyle Bugatti EB 110 burada karşınızda. Çok güzel gerçekten. Yanında Bugatti Veyron var. Bunu ben kullanacağım bugün. Burada Bugatti La Voiture Noire. Yanında Bugatti Sendo Diesi var gördüğünüz gibi. Burada Bugatti Mistral. Daha önce bir kez getirmiştik. Yeni Bugatti'ydi ve Chiron karşınızda. Bugün Bugatti ailesiyle yeni yüksekten atlamalı sağlamlık testi parkurundayız. Çok güzel olacak. Önce Thor'u izleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu parkurda amaç arabamızın motorundaki hasar durumu. Yani aşağı atladığımızda arabanın motoru yanmaması lazım, alev çıkmaması lazım, patlamaması lazım. İsterse araba parça bölük olsun, hiçbir önemi yok. Önce Thor'u izleyelim abi. Şu an için Bugatti Divo ile Thor'u izliyorsunuz. Çok dikkatli olman lazım Thor. Dikkat et dostum, sakin ol. Sakin ol. Yepyeni bir parkur vardı arkadaşlar. Yeni parkurlar bu ara bayağı bir bol bol geliyor ve Divo'nun gücünü göreceğiz. Aşağı doğru Thor'la atlayış geldi. Bakalım Thor'un performansı, Divo'nun of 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 fena çakıldı. Ama abi arabada hiçbir şey yok. Gerçi şöyle bir şey var. Bugatti'lerde biliyorsunuz motor arka tarafta arkadaşlar. Normalde hep ön tarafı deyince hep derdik ki motor yanacak, patlayacak ama bu sefer arka tarafın değmemesi lazım. Divo'nun performansı muhteşemdi. Şimdi Bolide ile devam edeceğiz. Gene Bugatti ailesinin en güçlü, en mükemmel arabalarından bir tanesi. Bakalım Bugatti Bolide bugün yüksekten atlamalı sağlamlık testinde neler yapacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Efsane olacak diyebilirim size. Gerçekten efsane olacak. Bugatti Bolide. Gerçekten çok güzel bir araba. Oo, harekete bakın. Muhteşem döndü, gördünüz mü? Bir daha yap. Aferin sana. Abi çok güzel. Mükemmel bir böyle spin tekniği yapıyor. Harika bir performans. Şimdi Bugatti Bolide. Abi bakalım ne olacak. Merak ediyorum gerçekten. Düştüğünde durum çok önemli. Motor hasarı gelmemesi lazım. İşte budur abi. Sadece sağ ön tarafta bir hasar var ama hiç önemli değil. Bugatti ailesi her zamanki gibi mükemmel ötesi performansla devam ediyor. Bugatti Divo'dan sonra Bugatti Bolide de günün en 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 sağlam arabalar arasında yerini aldı. Bugatti ailesi her zaman en iyisidir arkadaşlar. Aman dur, oraya bir daha park et.
Tamam, böyle güzel. Divo ve Bolide mükemmeldi. Şimdi artık Veyron'la beni izleme zamanı. En iyi performansı göstermeye çalışacağım. Size bu arada favori arabanızı yazmadıysanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Favori arabanız çok önemli biliyorsunuz. Kesin yazın. Abi Veyron çok hızlı bir araba ya. Vallahi çok hızlı bir araba. Şu Deadpool'un yaptığını yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Böyle geri geri dönüp böyle kaydırmıştı ya arabayı. Onu merak ettim yapabilir miyim diye. Deneyeceğim birazdan. Şimdi <laughs> yapamadım. Abi yapamadım ya. Dönüp tekrar hızlanıp devam edebilmem lazım. Ama olmuyor. Yani Deadpool başka abi. Deadpool bu işi yapıyor, biz yapamıyoruz. Veyron'la şu an için geliyorum. Yeni yüksek atlamalı sağlamlık testi parkurundayız. Veyron, Veyron bakıyoruz. Çok kötü düşebilir. Ve tamam bir şey yok. Bakıyoruz abi. Araba sapasağlam. Gerçekten helal olsun. Abi arabada hiç mi hasar olmaz ya? Ya mükemmel bir araba arkadaşlar Bugatti ailesi. Gerçekten çok güçlü, çok hızlı arabaları var. Ve Veyron'u gördünüz. Hiçbir şey yok abi arabada. Araba sapasağlam. Resmen taş gibi, kaya gibi diyebilirim. Bolide, Divo ve Veyron. 3 Bugatti muhteşemdi. Şimdi kaptanı izleyeceğiz. Kaptanın arabası Bugatti EB110 arkadaşlar. Çok güçlü bir araba. Çok hızlı bir araba. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak Bugatti EB110'un. Kaptan izleyince zaten göreceksiniz. Hazır mısınız? Favorilerinizi yazdınız ve başlıyoruz kaptanla. Bugatti EB110. Bakalım ne olacak abi. Dikkat et kaptan. O dostum, yeni bir parkurdayız. Yeni parkurlar her zaman tehlikeli olur arkadaşlar. Bak bak bak, kaydırmalar yapıyor. Artistik yapma. Artistik yapma. Şimdi o aşağı doğru düşüş başladı. Bakalım günün en sağlamı hangisi olacak? Bugatti gücü be. Abi olay budur ya. Bugatti ailesi hem çok hızlı hem de çok sağlam arkadaşlar. Bakın ön tarafta hasar var. Ama bizim için en önemli olan neydi? Motor hasarıydı arkadaşlar. Motorun yanmaması, patlamaması, arabanın durmaması. Yani aşağı düştüğünüzde motor hasar alıp araba devam etmez, çalışmazsa gene sıkıntı var demektir. Ama hiçbiri yok bugün Bugatti'de. Gerçekten çok güzel. Şu an yine Bugatti ailesinin en güçlü, en hızlı arabalarından bir tanesi Bugatti Sendo DS ile karşınızdayız. Demir Adam kullanacak Sendo DS'yi. Çok güzel bir parkur, yepyeni bir parkur. Yüksekten atlayarak arabalarımızın sağlamlığına bakıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Dikkat etmesi lazım. Güzel, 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 güzel. Gayet iyi abi. Çok fazla abi, çok fazla yapma öyle hareketler. Sıkıntı olabilir. Çok fazla yapma, çok fazla kaydırma. Güzel, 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 güzel ve şimdi Bugatti gücü, Sendo gücü diyoruz. Yüksekten atladık ve çok sağlam bir düşüş. Evet, yalnız sol taraf ne oldu abi böyle? <laughs> İnanılmaz bir hasar var yalnız, görüyorsunuz, çok komik oldu. Ama arabanın genel durum muhteşem. Sonuçta motorda hasar yok arkadaşlar. Biliyorsunuz Bugatti'lerin motorları arka tarafta. O yüzden ön tarafa düştüğünüzde korkmayın, arka arka düşmemesi lazım. Yani diğer arabalara göre bagajın üstüne düşmemesi lazım. Bunda bagaj yerinde motor var. Çok sıkıntılı. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şu an her şey çok yolunda arkadaşlar. Her şey mükemmel gerçekten. Bakalım Baldi bugün neler yapacak. Bugatti La Voiture Noire. Çok güzel bir Bugatti gerçekten. Çok hızlı, çok pahalı, çok özel bir araç. Bakalım Baldi bugün neler yapacak. Deadpool'un denediğini deneyecek. Bakın izleyin. Kesin hissediyorum niyeyse. Deadpool yapmış diye bir hareket. Onu yapmaya çalışacak. <laughs> Nasıl bildim? Vallahi hissettim ya. Resmen onu yapacağını düşündüm. Ama yine yapamadı. Deadpool başka arkadaşlar. Deadpool hareketi çok güzel yaptı. Bugatti La Voiture Noire geliyor şu an için. Baldi çok yavaşladın dostum. Bile <laughs> duracağız. Evet, bayağı bir yavaşladı. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. La Voiture Noire geliyor. Şimdi düşüş ve araba mükemmel ya. Abi çok güzel ya. Bugatti ailesi hep mi iyi olur arkadaşlar? Hep mi hızlı olur? Hep mi mükemmel olur? Evet olur. Gördüğünüz gibi Bugatti La Voiture Noire'de bugün başarılı sağlam Bugatti ailesi arasında yerini aldı. Bugün tüm Bugatti'ler sağlam arkadaşlar. Parkurda efsane bir performans gösteriyorlar. Mükemmeller diyebilirim. Hazırsanız şimdi son iki arabamız kaldı. Bakalım onlar neler yapacak. Şimdi Recep abiyle Bugatti Chiron Super Sport'u izleyeceğiz. Normal Chiron'un daha hızlı versiyonu arkadaşlar. Bir Chiron var, bir de Chiron Super Sport var. İki Chiron var aslında. Ama bu daha üst seviyesi. Onu söyleyeyim sizlere. Bakalım bugünkü performansı Chiron'un nasıl olacak, beraber göreceğiz. Recep abi göster abi gücünü. Sağlam ol bakalım. Bugatti geliyor. Oo, aşağı düşüyoruz. Efsane bir düşüş. Efsane bir düşüş. Chiron gücü. Oo abi alışveriş arabaların üzerine düştü. Yalnız arabayı görüyorsunuz abi. Yalnız bir dakika. Abi bir şey gördüm. Bakın şu arka taraflarda biraz duman çıkıyor. Fark ettiniz mi? Egzozu demiyorum bakın. Egzoz dışında bir duman var arka taraftan. Bak görüyorsunuz değil mi? Abi çok az olsa bir duman çıkıyor. Motor arka tarafta, üst tarafta biliyorsunuz. Biraz sıkıntı var. Evet, yanlardan da çıkıyor. Abi ilk kez gördüm bakın. Şu anki Bugatti'ler arasındaki, yani bak duman hala çıkıyor yanlardan. Orası egzoz, egzoz arka tarafta. İlk defa gördüm. Ama bu nedir? Bir sıkıntı değil. Çünkü araba hala çalışıyor. Evet arkadaşlar, yine şöyle bakarsak en sıkıntılı Bugatti Chiron'un performansıydı Recep abiyle. Çünkü duman çıkıyordu. Kara duman çıkıyordu. Bu biraz sıkıntılı, motora hasar verdiğini gösteriyor testin. Ama yine de Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi Bugatti'nin en yeni arabası Bugatti Mistral'la karşınızdayız. Batman izliyorsunuz. Batman dostum atlayacaksın. Arabana vallahi dikkat et, sahip çık. Araba patlayabilir söyleyeyim arkadaşlar. Da çok yavaş gidiyorsun ya. Abi az hızlı git, korkma bu kadar. Bugatti Mistral. Yalnız bu kadar yavaş da gidilmez abi ya. Bu kadar yavaş gidilmez yani. Neyse. Sıkıntı yok ve Mistral ön tarafta bayağı bir hasar var. Arkada da bayağı bir hasar var ama bizim için önemli olan motor arkadaşlar. Motor sağlamsa araba sağlam demektir. Yüksekten atlamalı sağlamlık testinde bugün Bugatti ailesiyle en mükemmel, en iyi performansları izlettik size. Gerçekten çok güzeldi. Tek sıkıntı hangisi? Hatırladınız değil mi? Abi şöyle bakın, bütün Bugatti'ler çok iyiydi. Hepsi sağlamdı. Hepsi parkurda başarılıydı. Aralarından bir tanesi birazcık problem yaşadı. Bugatti Chiron'la Recep abi şöyle bir bakın abi. Bir duman çıkıyor abi. Arka tarafı demiyorum. Bakın arkadaşlar, bak yanlarda bir duman çıkıyor. Bak görebiliyorsunuzdur. Bak çıkıyor. Bak tam buralarda bak çıktı. Bu biraz motorda hasar olduğunu gösteriyor bence. Biraz sıkıntılı ama sonuç olarak yine de parkurda başarılıydı. Genel anlamda tüm Bugatti'ler mükemmeldi. Favorilerinizi yazdınız, videoyu beğendiniz, kanala abone oldunuz ve bildirimleri açtıysanız her şey tamamdır arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.